Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kromatik savaşçıları yarıştıracağız. Bir dakika gelin. Tamam arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz videonun asıl kısmına. üç, iki, bir, go. sıfır, dört, beş, altı, yedi. Bir dakika, özür dilerim, bir daha başlayacağım. Tam geldim arkadaşlar. üç, iki, bir, go. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi saniyede öldürdü arkadaşlar Gale. Tamam beyler. Gale on yedi saniyede öldürüyormuş adamlar robotları. Toplam robotları toplarsak Gale on yedi saniye. Heh. Hadi. Tamam hadi. Devam ki. Şimdi oyunun en iyi kromatiği bana göre Surge. Abi aslında Surge'ü tabi buradan çok seviyorum ama bizim arkadaşlarım falan hep şey diyor. Ahmet hayır, Surge'ü sev, Surge daha iyi falan. Arkadaşlar siz bir yorumlara yazın hangisi daha iyi. üç, iki, bir, go. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tamam, Surge on altı saniye arkadaşlar. Arkadaşlar ama bence Surge Colette'den daha iyi. Aa oğlum. Ne time başı getiriyorsun bizi ya. Şimdi Colette'de sıra. Colette'cim. Ahmet merhaba. Colette ufak bir ricam olacak. Şu robotları bizim için öldürür müsün? Ben video çekiyorum da. Tamam. üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Ya arkadaşlar galiba Üsküdar'da sabah oldu arkadaşlar. Ama olsun, Colette'e teşekkür ederiz bizim için robotları öldürdüğü için. Tamam Colette, senle işimiz bitti. Bu arada ileride bana çıkar mısın? Çıkar, çıktı ama Surge'le birlikte çık. Çünkü en sevdiğim kromatik sen değilsin ama sen de iyi karaktersin yani. Şimdi Amber'den çok seviyorsun. Oo bak Lures belki bir birinci olabilir. Ha, Lu oğlum nerede kaldın? Hay, beni bekle terbiyesizler. Lu amcası beklemeden nereye gidiyorsunuz? Daha dondurmalarımı verecektim. üç, iki, bir, go. Arkadaşlar çok olmuş. Arkadaşlar ben Surge'le Lou'yu bir daha yarıştırdım. Lou on sekiz çıktı. Colonel Ruffs. Bu pek, bundan pek ümidim yok ama. Şu anda Surge Lou on yedi saniye diyelim biz. üç, iki, bir, go. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Abi ben bir dakika bunları bir daha yapayım. Ha hayır, Surge on altıydı aynen. Colonel Ruffs. Arkadaşlar iki, bir, go. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Belli de yirmi saniye abi, ne zor ya. Ha tamam, yayın kapanmamış. Arkadaşlar özür dilerim, bir dakika videoyu bir keseceğim. Arkadaşlar şimdi ultiyi yapacağız. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı saniye. Vay, Gale iyi ama. on altı saniye yine iyi bence ya. Abi yine Gale iyi bence ha. Gale iyi. Tamam. <clears throat> üç, iki, bir, go. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. <clears throat> Sonuç on beş saniye. Bekle. Arkadaşlar tamam. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz saniye. Ben bir keseceğim. Arkadaşlar tamam. Lu on sekiz, on altı saniye çıktı. üç, iki, bir, go. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Albay Ruffs son üç saniye. Abi Albay Ruffs son üç saniye. Oy, Albay Ruffs son üç saniyede kırdı abi. Şu anda Albay Ruffs birinci. Arkadaşlar şu anda Searchman dedi ki <laughs> Albay Ruffs'ta birinci belli olsun dedi. O yüzden hasar testi yapacağız. Tamam abi üç bin beş yüz kırk. Arkadaşlar tamam. bin, iki bin, üç bin. Tamam Albay Ruffs üç bin. Colonel Ruffs. Arkadaşlar şu anda search'liyim. Arkadaşlar şu anda öyle bir şey oldu ki. üç, iki, bir, go. üç bin beş yüz kırk. Süper gücü var. Tamam dört bin beş yüz kırk abi. Arkadaşlar şimdi Albay Ruffs'ın güçlendirmesini aldım arkadaşlar. Şimdi Albay Ruffs'ın güçlendirmesiyle deneyeceğiz. bin iki yüz, üç bin altı yüz. Aç, atıyorum dört bin.
Atıyorum dört bin altı yüz, dört bin sekiz yüz, tamam. Arkadaşlar şimdi ulti doldurma yapacağım. bir. Tamam abi, Surge üç vurmada ultisini dolduruyor. Arkadaşlar şimdi bakalım Colonel Ruffs kaç ulti dolduracak? bir, iki, üç, dört. Tamam abi. Arkadaşlar şimdi şu çoklu robot kırmayı deneyeceğim. bir, iki, üç, altı. Abi ne yapacağız ya? Neyse abi ben daha fazla test yapmak istemiyorum. Yoruldum abi ya. Başım şişti. Zaten yapsak da herhalde Surge yener zaten. Daha önceki Kamikaze diye bir kanal var. Onun videolarına bakarsanız Surge Albay Ruffs yeniyor. Yani Albay Ruffs yani bir de Surge yani şu anda yani şa- kromatik şampiyonu Surge. Ya bu arada Albay Ruffs Belli'den daha çok vuracağını düşünemedim gerçekten. Tamam, ben bu videoyu yayınlayacağım. Ama arkadaşlar ben genelde Among Us çekeceğim. Ara sıra Brawl Stars'ta çekebilirim söyle.